Çok heyecanlıyım.
Evet.
Çok heyecanlısın.
Biz de seni bir tanıyalım, hoş geldin.
Hoş bulduk. İzmir'den katılıyorum yarışmaya. İsmim Tayyip, soyadım Karapınar.
Aa,
Tayyip, hoş geldin.
hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
17 yaşındayım. Acun abi.
17 yaşındasın. O zaman tarih denk geliyor o zaman.
Biliyordum bunu. Biliyordum.
Özel olarak konmuş ismin herhalde, öyle mi?
Onun bir hikayesi var.
Ya dedem vefat etmiş.
Ha, dede ismi Tayyip o zaman.
Dedenin adı.
Tayyip değil.
E ne? Dede mi seçti?
Ya tamam söyleyeceğim.
Dede mi seçti?
Tamam söylemek istiyorum.
Ha.
Oğlum açık açık söyle.
Tamam Sibel abla.
Çekinme.
Tamam Sibel abla seni görünce çok heyecanlıyım.
Beni görünce mi heyecan?
Bir dakika, bir dakika. Annesi anlatıyormuş içeride. Haber geldi.
Evet, anneden
Senin anlatacağın yok.
Anneye bağlanalım.
dinleyelim.
Evet, anneye bağlanıyoruz.
Senin bilmediğin şeyler var Tayyip.
Annem anlatmasın, ben anlatayım.
Hayır hayır, artık geçti, anlatamadın.
Ben anlatırım.
Anne.
Evet, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok heyecanlıyız, gururluyuz, mutluyuz.
Evet, gerçekten güzel bir gün. İki jürimiz döndü.
Evet, çok teşekkür ederim.
Şimdi sizden dinleyelim. Buyurun. Niye ismi Tayyip?
Ya şimdi aslında ben onu anlatmıştım ama unutmuş olabilir. Şu anda çok heyecanlı zaten. Onun bir hikayesi var, evet.
Peki. Evet.
Cumhurbaşkanımız o dönem, Tayyip'in doğduğu dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Biz bir arada oturuyorduk, biz kayınvalidelerimle bir arada oturuyorduk ve Tayyip ilk torun. Benim aileme giren de ilk torun. Eşimin ailesine giren de ilk torun ve babamıza dedik hani baba senin bir fikrini alalım, hani ne dersin falan. Önce dedi ki Veysel kayınpederim rahmetli oldu, 2007'de onu kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ondan sonra dedi ki önce Veysel olsun dedi. O sırada da haber seyrediyordu. Sonra Tayyip Erdoğan'ı gördü, dedi ki yok dedi, Veysel olmasın dedi, Tayyip olsun, bu adam gibi doğru dürüst çalışkan bir adam olsun dedi ve onun hatırası olarak ben oğlumun adını ve tabii kendimi de çok seviyorum ama adı da çok özel. Babamızdan yadigar ismi.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki. Tayyip. Hayır, şöyle garip oluyor. Ben görüştüğüm zaman da Başbakanım ya da Sayın Cumhurbaşkanım diyorum ya, ilk defa ismini söylemiş oldum ben.
Ya evet.
Hani evet, evet.
Bir de çok duymuyoruz yani. Ben çok insan tanımıyorum bu isimle mesela.
Evet, buradan Cumhurbaşkanımıza da sevgiler, saygılar. Kendisi de seyreder inşallah. Önemli bir karar.